Merhaba değerli izleyiciler. Haftanın son günü ve Açık Pencere ile yine karşınızdayız. Haftanın son gününü böyle biraz sanata, şiire ayırdık. Ruhumuza dokunalım, o nameler ruhumuza işlesin istedik. Ve tabii ki bunun için de kimi stüdyoya davet ettik? Yeşilay Diyarbakır Şube Başkanı Yahya ÖGER stüdyo konuğumuz, fakat bu kez mesleğinin dışında, STK kimliğinin dışında şair yönüyle konuğumuz olacak. İkinci kitap değil mi hocam?
İkinci kitap.
İkinci kitabı Senden Sonra Mülteci Kelimeler. Şiir kitabıyla stüdyo konuğumuz, şiirlerden ufak ufak kesitler okuyacağız. Nasıl yazıldı, hangi ruh haliyle yazıldı ve tabii ki şiir yazmak isteyenlere önerilerde bulunacak hocamız. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Şiir dolu bir program olsun inşallah.
Nasılsınız?
Hayatımız şiir tadında geçsin.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Biraz yoğunluk var, biraz yorgunluk var ama hep bir umut var içimizde.
Evet.
Hem gelecekle ilgili, hem gençlerle ilgili, hem edebiyatla ilgili.
Hı hı.
Ve şiir biraz da bizim kaçış penceremiz. Dolayısıyla yorgunluğumuzu, suskunluğumuzu şiirle dile getirince biraz daha rahatlıyoruz. Hamdolsun.
Şiir biraz şey oluyor değil mi? Patlama noktası. Ama şöyle patlama.
Evet.
Şiddet değil, kötülük değil. O ruhtaki naifliğin cümlelerle, namelerle dışarıya patlaması.
Yani tabii sanatın her dalı aslında öyle. Şeye baktığımızda mesela bir ressama baktığımızda yaptığı en güzel eserin aslında ruh halinin sıkıntıda olduğu eserdir. Edebiyata baktığımızda yine kendinden kaçış ya da problemlerle bir anda baş edememe noktasındaki sıkıntının dile getirilmesi olayıdır.
Evet.
Evet, şiir bir kaçıştır. Tabii bu kaçış tamamen kendini tecrit edip kendini kapatma değil, kelimeler üzerine biraz oynayarak, var olan olayları biraz daha duygu katarak, biraz daha karşıdaki insanın bakışıyla bakınca bir şeyler ortaya çıkar mı? Evet, o zaman bence şiir ortaya çıkar. Yani öyle tarif ediyorum.
Bu
Başkasının duyguları, senin kaçışın ve o anlamda kelimelerin çarpışmasından ortaya çıkan bir olay, bir olgu.
hı hı. Bu sanatçı ruhunu yoğun yaşayanların hep hemfikir oldukları bir nokta var. Mutluyken yazamıyoruz. O hüznü yaşamamız lazım, acıyı içimize çekmemiz lazım ki o en güzel besteler, en güzel şiirler, işte geçmişe baktığımız zaman da klasik müziği yön veren isimler hep zorlu hayatlar yaşamış, zorlu psikolojik şartlar içerisinde hayatlarını sürdürmüş insanlar muhteşem eserler ortaya çıkartmışlar.
Evet. Evet.
Var mı bunun bir gerçeklik payı, yoksa insanlar çok mutluyken, hayat dört dörtlükken de bu güzel nameler çıkabiliyor mu?
Şıkıdımlı parçalar çıkıyor o zaman.
Çıkıyor mu?
Tabii Yani bu zorlu hayat süreci ille sizin kendi yaşadığınız bir zorlu hayat süreci olmak zorunda değildir. Yıllar önce Diyarbakır'a Ataol Behramoğlu geldiğinde ben daha gençtim. Gençlik yıllarımda Diyarbakır'a geldiğinde ben kendisiyle konuştuğumda konu bulamama noktasında şikayet etmiştim. Yani konu bulamıyoruz demiştim. Bana o zaman şey demişti.
Hı hı.
Diyarbakır gibi bir yerde konu bulmak kadar kolay bir şey yok. Çünkü sokağa çıktığınızda karşınıza çıkan bir anne aslında sizin için hem bir şiir konusu hem bir hikaye konusu. Çöp toplayan bir çocuk aslında sizin için çok ciddi manada bir konu.
Hı hı.
Yani dolayısıyla burada ille sizin mi sıkıntı yaşamanız lazım? Hayır, biraz duyarlılıkla bu anlamda çok ciddi manada çok güzel şeyler ortaya çıkarabilirsiniz. Ama şairin deyişiyle eğer acı olmasaydı şair olmazdım. Ya da acı olmasaydı bestekar olmazdım.
Evet.
Muhakkak bir acının olması, bir dokunuşun, bir elemin olması lazım ki bir şeyler çıkabilsin. Fakat baktığımızda Türkiye'de evet hakikaten büyük şairlerimizin çoğunun bir hayat hikayesinde bir acı vardır, bir acı gerçekliği vardır.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de biraz da toplumun acısını kendi acımız bilerekten bu anlamda bir şeyler yapmaya çalıştık. İnşallah acıyı dile getirirken dediğiniz şekilde patlama noktasında kötü bir patlamadan ziyade ya işte ben de bunu hissediyordum, ben de bunu buluyordum, bu aslında benim de duygumdur diyebilecek bir kitleye ulaşabilirsek, bir okul kitlesine ulaşabilirsek bu en büyük mutluluğumuz olur.
Hı hı. Evet. Güzel bir cümle söylediniz. Dediniz ki olayın ille de yaşanması gerekmiyor.
Evet.
Gördüğünüz bir durumdan da esinlenerek onu cümlelere dökebilmek var.
Muhakkak yani çünkü sonuçta insansınız ve insan olmanın en büyük belirgin özelliği başkalarının acılarını paylaşmaktan geçiyor. Yeryüzü bir acılar müzesidir diyeyim. Hakikaten özellikle yaşadığımız coğrafya itibariyle çok ciddi manada acılarla baş başa kalıyoruz. Parçalanmış aileler, daha hayatının ilkbaharında ölen çocuklar, umutlar, hayal kırıklıkları, genç çocuklar, yokluklar, yani bunların tamamı birebir biz yaşamasak dahi çok yakinen şahit olduğumuz, artık televizyon ekranlarından ziyade işte yakinen şahit olduğumuz acılar olduğu için yani o anlamda evet acı varsa sanat vardır.
Yokluklar. Doğru, doğru. Maalesef.
Yani acı varsa sanatın toplumsal dokunuşu daha fazladır.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Tabii tamamen karamsarlık olmamak lazım. Hiç problemi olmayan insanlar şiir yazamaz mı ya da sanat yapamaz mı? Evet, sanat yapabilirler ama işte acabası var.
Acaba var. O etkileyici cümleler çıkar mı?
Karşılığında çıkar mı ya da karşılığını bulur mu? Çünkü anlık şarkılar vardır.
Evet.
Ritme kendinizi kaptırırsınız. Sözden ziyade ritme kendinizi kaptırırsınız. Ama öyle şarkılar vardır. Ritmden ziyade hakikaten sözcükler sizi sizden alıp götürür.
Evet.
Tabii bu anlamda Hakikaten insanlığın acısını hissetmek, insanoğlunun acısını hissetmek şairlikten önce erdemliliktir, insanlıktır.
Doğru.
Sonuçta biz bu dünyaya gönderildiğimizde insani ve vicdani bir görevle görevlendirildik.
Hı hı.
Yani başkalarının mutluluğunu paylaştığımız gibi başkalarının acısını da paylaşmak bizim için olmazsa olmazımız olmalı ki topluma aidiyet noktamız olabilsin.
Hı hı.
Biz bu anlamda evet,
Görebilmek çok önemli değil mi? Yani çevremize sadece bakmak değil. Görebilmek, o acıları,
evet,
mutsuzlukları varsa onlara dair çözümleri de görebilmek çok önemli.
muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Çevreye duyarlı gözlerle bakmak çok önemli.
Yıllar önce şey vardı, Yılmaz Odabaşı'nın olması lazım bir piyesi vardı, arkadaşlar oynuyorlardı.
Hı hı.
Cezaevinde geçen bir olaydı. Bir siyasi anlamda tutuklu bir mahkum vardı. Bir de adi suçtan dolayı tutuklu bir mahkum vardı. Siyasi tutuklu idam edilecek. Adi tutuklu işte serbest bırakılacak. Onların bir diyalogları vardı. Hisset diyordu, cezaevindesin, dört duvar arasındasın, hisset diyordu. İşte nefes al diyordu. Nefes alınca şey diyordu siyasi mahkum, ya dışarıda güllük gülistanlık, bahar gelecek, çiçekler açacak, umut var.
Evet.
Adi mahkum şey diyor işte lağım kokuyor, pislik kokuyor, küf kokuyor diyordu.
Doğru.
Yani burada her insanın biraz bir bakış açısı ötesinin ötesini görebilme noktasında olmalı.
Hı hı.
Yani acıya baktığımızda sadece acıyı televizyonlarda izlediğimiz aksiyon bir filmden ziyade ya gerçekten bu acı ben yaşamış olsaydım, yani mesela bu ölümü benim oğlum, benim çocuğum yaşamış olsaydı, bu açlığı benim ailem görmüş olsaydı, bu savaşı ben ülkem içinde, ben içinde olsaydım acaba ne olurdu dediğinde güzel şeylerin ortaya çıkabileceğini tahmin ediyoruz.
Evet. Evet.
Şairlik iddiamız yok. Yani biz öyle çok ciddi manada bunu ben alçak gönüllülük olarak söylemiyorum. Yani Türkiye'de hakikaten çok ciddi manada yer edinmiş, toplumda toplumun kabulünü görmüş çok ciddi manada şairlerimiz, yazarlarımız var.
Hı hı.
Ben sadece bu anlamda varlığımı, var olma noktasında, şiir noktasında da ya küçük bir parmağımı kaldırarak <laughs> diyorum ki acaba ben de bir şey söyleyebilir miyim diyerek bir şeyler yazmaya çalıştık.
Evet.
İkinci şiir kitabımız. Lise yıllarında Uçarı gençlik döneminde İlki 96 yılında liseden hemen sonra bayağı bir gençken yazdığımız bir şiir kitabımızdı.
İlki ne zaman yazdınız? Bayağı geçmiş.
Biraz daha böyle amatörce Diyarbakır yerel inisiyatifler doğrultusunda Uyanır Elbet Sevdamız diye bir şiir kitabımız vardı.
Hmm.
İlki öyle çıktı.
Akabinde şiirler toplanıldı, duygular toplanıldı, yaş ilerledi. Sonra millet dedi ki ya sen öleceksin. <laughs> Bu kesin, yok yok yani şimdi amin, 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 amin.
Ya Allah göstermesin. En gecinden hepimize versin. Tabii sonumuz hepimizin sonu o ama
Dediler ki ya işte kalıcı bir şey olsun. Yani biz dedik ki sosyal medyayı çok aktif kullanıyoruz. Dediler ki ya insan gidince sosyal medya hesabı da kapanıyormuş, gidiyormuş.
o da gidiyor.
Biz de dedik ki o zaman en azından ileride belki birileri okuyunca ya Allah kendisinden razı olsun diyebilecek bir şiir kitabı çıktı ortaya.
Evet.
İnşallah derler.
Şimdi siz aman yazdım ettim diyorsunuz da ben şiirlerinizi okudum. Evet, kitapta 135 tane şiir var.
Evet.
Ben büyük bir kısmını okudum. Şimdi izleyicilerimize bugün birkaç tanesini okuyacağım, onları belirledim. İşte kendinizi öyle küçümsediğiniz gibi değil. Şimdi ben bir tane seçtim, onu da okuyacağım.
Teşekkür ediyorum.
Mülteci Kelimeler, kitaba ismini veren şiir. İzleyicilerimiz de görsünler bakalım. Yani bu kadar azımsanacak bir kitap değil bence.
Teşekkür ediyorum.
Şiirin ismi Mülteci Kelimeler. Ömrün, ömrün olsun. Zaman sensiz bitmiyor. Kalsın gözlerin odamda. Şimdi ben şiir yazsam sensiz kokar. Gece yorgun düşer avuçlarıma. Ölüm şekilden şekle bürünür. Lice'de ceylanın bakışı kadar anlam taşır kelimeler. Derin bir kuyudur. Lütfeder mi Yusuf'u? Şimdi ben denizleri yutsam, boğulur muyum sözlerinde? Sen gidince şimdi ben, nerede karşılarım Yunus'u? Hangi sahildesin, önüm umman? Çağırsam Musa'yı, yarsa sensizliği boğulur muyum? 35. parça olur muyum Roboski'de? Gelişin gibi gidişin zamansız. Salih'in mucizesi misin? Dağdan gelen. Dışarıda Nuh tufanı, yüreğim gemi. Şimdi tufanım kopsa, şiir çarmıha gerilse, öldürülen ben olsam İsa yerine. Ömrüm, ömrün olsun der misin? Zaman acımasız 41. harami. Benim barınağım Cudim olur musun? Kaldım ortasında denizin. Şiir gemiden atılır. Hicret edilir. Gözlerin Mekke'de kalır. Mülteci kelimeler teselli olur. Ben bayıldım, evet.
Teşekkür ediyorum. Yani bir şair için bence en mutlu an şiirinin bir başkası tarafından dillendirilmesidir. Gerçekten insan bir <laughs> başka boyuta gidiyor.
Evet.
Harika bir yorum. Ben teşekkür ediyorum. Hep şey derler, şairler şiirlerini <laughs> okuyamazlar derler.
Size de okutacağız.
Öyleymiş. Öyleymiş. Yani ben teşekkür ederim. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Çok güzel, tam böyle anlatıyor, her şeyi anlatan bir şiir. Zaten ben şöyle ismi ilk gördüğümde baktığım zaman evet, bu Senden Sonra Mülteci Kelimeler kesin dedim.
Evet.
Evet, bu isimde bu kitap varsa, kapakta bu varsa içeriği muhteşem olur.
Teşekkür ediyorum.
Peki çok ısrarlar oldu. Hadi yaz, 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 yaz dendi de. Ne kadar sürdü? Bir seferde oturup hadi yazayım da çıkayım mı dediniz, yoksa zamana mı yayıldı bunların üretilmesi? Çünkü çok aktifsiniz, ben onu biliyorum.
Yani
İşiniz gereği, STK gereği de çok yoğunsunuz.
yok, kısa zamanlı olan şiirler değil. Yani bunlar dediğim şekilde yani 96 yılında bir yayınlanan çalışmamızdan sonra dönem dönem yerel gazetelerde yayınlandı şiirlerimiz. Dönem dönem sosyal medya hesabımızda yayınlandı şiirlerimiz ama uzun bir süreç aldı.
Hı hı.
Bunlar seçebildiklerimizdi. Birinci, yani bu ikinci kitabı için seçebildiklerimizdi. Tabii seçerken işin doğrusu biraz gündemi tutmaya çalıştık. Yani bir kitap oluşacaksa o kitabın da biraz gündeme hitap etmesi gerekiyordu.
Ben onu zaten ilerleyen dakikalarda soracaktım.
Biraz da olaylara hitap etmesi gerekiyordu. Hı hı.
Şimdi şiirleri ben incelediğim zaman zaten ilk çıktığında ben okudum, onu söyleyeyim. Evet. Hep güncel şeyleri gördüm. Hani sanki hepsi oturulmuş da böyle çok kısa zamanda bir zamanı yakalamak için yazılmış şiirler gibi.
Evet. Yok, bazıları eski ama mesela şey var. Savaş ve Ölüm diye bir şiirimiz var.
Evet.
Lise yıllarında yazdığımız bir şiirimizdi bizim. İşte Ruanda kıyamıyla başladı.